Kanka onu tutabilir miyim?
Evet. Ha. Tamam.
Sıkıntı var mı abi? Ses iyi mi?
Tamam mıyız arkadaşlar?
Hazır mıyız?
Tamam mıyız? Hazır mıyız?
Sayın Genel Başkan, bir saldırı oldu sabaha karşı. Siz de yaklaşık bir 10 dakika önce buraya geldiniz.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle seçime 1,5 ay kala ve Sayın Cumhurbaşkanı demem lazım ama Cumhurbaşkanları böyle konuşmazlar. Recep Bey'in 3. tehdidi üzerine partimiz hem birinci kattan hem üçüncü kattan teamüden, ben bir eski İçişleri Bakanı olarak konuşuyorum, kurşunlanmıştır. Yani bunun anlamı şu. Daha önce dendi ki bana, bugünler iyi günlerin, daha neler göreceksin, lince uğradım. Sen bu işleri yanlış yapıyorsun, bayan dendi, evim basıldı. Velhasılı kelam bu defada beni kendinle uğraşmaya mecbur bırakma, beni kendinle uğraştırma denildi. Bugün de partimizin İstanbul İl Başkanlığı iki yerden kurşunlanmıştır. Türkiye bir kabile devleti olamaz. Bu ucube sistem üzerinden yönetilemez. Ve siyasi partilerin seçime 1,5 ay kala korkutulmaya çalışılması kabul edilemez. Biz korkmayız, bu başka bir şey. Ama bu seçmene yapılan büyük bir haksızlık, büyük bir hakarettir. Aziz milletim, size sesleniyorum. Bu ucube sistemin devamı halinde bugün bize, yarın size. Meral Akşener'i korkutacak adam anasından doğmadı. Allah'tan başka bir kişiden korkuyorsam eğer Cenab-ı Hakk'ın dışında bir Allah'ın kulundan korkuyorsam Allah beni kahretsin. Dolayısıyla korkmuyorum Recep Bey. Ama sen Cumhurbaşkanısın. Bu ülkenin tüm kadınlarının, tüm erkeklerinin, tüm gençlerinin, tüm çocuklarının namusunun, şerefinin, can güvenliğinin, mal güvenliğinin korunmasından mesulsün. Evim basıldı, beraat ettiler. Lince uğradım, beraat ettiler. Biliyorum ki mahkemelerin, polislerin bunu yakalayamayacak.
Bunların faillerini yakalayamayacak. Torunuma iftira attılar, beraat ettiler. Şimdi milletim, aziz milletim, bu ucube sistemi, bu yargı sistemini, bunu sürdüremezsiniz. Bugün bana, bugün bize, yarın size. Evlatlarınız tehdit altında. 1,5 ay sonra 14 Mayıs'ta sandığa gideceksiniz. Helal oylarınızla bu ucube, bu çirkin, bu pis, bu iğrenç sistemi değiştireceksiniz. Yanımda Ekrem Başkan duruyor. Seçimini iptal ettiler, seçimini. Aziz İstanbullular, ne yaptınız? 13.500 farkı 805.000 farka çevirdiniz. Ben milletime güveniyorum. Şimdi kadınlar, değerli kardeşlerim, size sesleniyorum. Bir erkek siyasetçiye yapılamayan her türlü hakaret, pislik, iğrençlik, iftira bana yapıldı. Niçin? Kadın olduğum için. Siyasette var olan bir kadına bunlar yapılabiliyorsa, sizin çocuklarınıza, sizin kızlarınıza neler yapılmıyor hep birlikte görüyoruz. Eğer bu zulmün, bu pisliğin, bu iğrençliğin, bu hukuksuzluğun bitmesini istiyorsanız, değerli kadınlar, 14 Mayıs'ta oylarınızı Millet İttifakı'ndan yana kullanacaksınız. Bu kadına İyi Parti'ye oy vereceksiniz ve Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vereceksiniz. 13. Cumhurbaşkanını seçeceksiniz. Partimizi de birinci parti yapacaksınız. Çünkü bu zulmün bitmesi için, bu zulme uğrayanların bu işi kazanması lazım. Ben biliyorum. Gece bir ışık söndüğünde işinden eve gitmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Bir kardeşinizle gece sokakta yalnız yürüdüğünüz zaman size neler denilebileceğini biliyorum. Ve bir erkek kardeşinizle, bakın arkadaş demiyorum, kardeşinizle bir lokantada yalnız başınıza yemek yiyorsanız, bir şey içiyorsanız başınıza neler gelebileceğini biliyorum. Tecavüzün serbest kaldığı, tacizin serbest kaldığı, hakaretin, iftiranın, kadınlara zulmün serbest kaldığı bu ucube sistemi biz değiştireceğiz. Biz kadınlar değiştireceğiz. Recep Bey, sana sesleniyorum.
Devri iktidarında yaşamadığım şey kalmadı. Ama bugünler geçecek. 15 Mayıs sabahı inşallah bir güneş doğacak ve bütün bu ucube sistemin getirdiği pislikler, iğrençlikler, haksızlıklar, hakaretler, iftiralar geçecek, gidecek. Ben buna inanıyorum. Sinirin çok bozulmuş. 1,5 ay kaldı. Gideceğini yeni anladın. Etrafındaki yalaka tayfasına bağırmak yerine bize bağırmayı tercih ediyorsun. Ama ve lakin bundan kaçış yok. Benim tavsiyem, samimiyetle söylüyorum, papatya çayı içmendir. Onun yanında bir şey daha tavsiye edeceğim ama ona daha çok kızacaksın. Yanına bir de Melisa çayı ekle, harika olur. Teşekkür ediyorum.
Sen sıkıntı değil.
Süper, teşekkür ederim. Ay çok sağ ol canım.